Merhabalar arkadaşlar, ben Adar Bilgisayar videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'ta hayvanlar nasıl e, havaya fırlatılır, fışkırır. E, bunun birçok yöntemi var tabi ama ben sadece bir tanesini göstereceğim. E, bunu da rastgele yapıyorum şu anda. E, dur lan, oyun dondu. Abi bu kadar drop olmaz ama ya. O zaman bir dakika arkadaşlar, düzenli videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyun videoyu başlatınca kasmaya başlıyor. Ee, ne yapalım, dayanacağız artık. Şöyle gideyim de. Dur aşağı doğru. Ya kırma oğlum, kırma. Ha, düzeldi. Ee, öncelikle arkadaşlar buna benzer bir... Ama daha olmadı. Bana ben daha yaparım yani arkadaşlar. Ee, öncelikle buna böyle bir kule gibi bir kule tarzı bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra içine istediğiniz bir blokluk yaratık veyahut da e, şey koy, koyuyorsunuz arkadaşlar. E, hayvan koyuyorsunuz. Birazdan öğreneceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi suyumuzu koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar durun. Bakın. Bakın. İzleyin. Evet. İşte arkadaşlar bunu böyle yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar sizin yani e, anlamayan olabilir. Yardımcı olayım. Öncelikle şu şekilde şey yapıyorsunuz. E, kule tarzı bir şey yapıyorsunuz. Ne kadar büyük olursa o kadar eğlenceli olur. O zaman çok büyük yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar e, şey yapacağız. Bir dakika, ben şey yapayım. Şu taşı kır oradan ya. Bu tarz kule tarzı bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, yani tekrar anlatım yapıyorum. Bu ikinci tekrarımı yapıyorum yani. Ee, bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar içini tavukla falan doldurun.
Şu şekilde. Ee, şöyle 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 şöyle. Bunun içini bayağı bir doldurun arkadaşlar yani. İçi bayağı bir dolsun. Ama yanlışlıkla bir blok falan kırarsanız arkadaşlar o bloklardan da fışkırabilirler. Yani ama altlardan fışkırır. Altlardan kırırsanız fışkırır. Ee, bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle, böyle hayvan gibi dolduruyorsunuz. Nasıl? İzleme lan. Bak kafası. Sonra arkadaşlar dur aşağısına. Sonra arkadaşlar suyu koyuyoruz ve şimdi izleyeceğiz. Bakalım kasacak mı? Şöyle yapayım da. Geliyorlar. Evet. Evet dostum. Uh, tavuk fışkırıyor. Heh. Şimdi Creeper'ı da patlatalım da biraz eğlence olsun. Ignite. Evet dostum, evet bu böyle. Neyse arkadaşlar, e, bu böyle kısa bir video oldu. Yani e, nasıl yaparsınız diye de Creeper'ın ne işi var burada? Dur bunu da patlatayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, kısa bir video oldu. Ee, tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ee, bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Bay bay.